Arkadaşlar, bugün sizlerle bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün bu videoda gülmemeye çalışacağız. Gülersek bitti. Ama sonra ikinci sıra geçeceğiz. Şimdi biz direkt başlayalım, değil mi? Başladık.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin.
Tamam.
Bu videoda 3 tane zorluk var. Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım. 3, 2, 1. Bu seviyeyi geçtiysen videoya like et. Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var.
Geçelim.
3, 2, 1.
Evet, işte
No. Like a little bit wider. A little bit wider. What's going on? What's going on?
Hey, who do you got for the Canelo fight? Canelo or Triple G?
IOF.
All right. Who do you got for the Canelo fight?
Keep holding it like that.
Kolay olsaydı ya. Ama çok zor.
Oh! Oh! Oh!
Salamiko, Salamiko, Brasil.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol. Şimdi en zor seviye 3, 2, 1.
Gotta make a move to a town that's right for me.
Güldüm arkadaşlar.
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedin mi?
Evet arkadaşlar, şimdi ikincisine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikincisine geçiyoruz. Şimdi bir izleyelim. Diğeri de Niloya.
Abi. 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 Abi.
Uyan geri zekalı.
Ne oluyor?
Arkadaşlar, birincisinde
Abicim, 2 dakika uyanır mısın?
Niloya çok uykum var. Uyanamam.
Abi, benim de çok uykum var ama bir türlü uyuyamıyorum. Bana geçen gün anlattığın balığın masalını bir daha anlatır mısın?
Hayır.
Çok rica ediyorum abicim, lütfen. Sadece bir defa anlatsan yeter.
Peki Niloya, anlatacağım.
Canım abim benim.
komik değildi. Arkadaşlar, şimdi üçüncüsüne geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncüsüne geçiyoruz. Şimdi bir izleyelim.
Şimdi sırada bale dersim var. Siz de geliyorsunuz değil mi?
Yok.
1, 2. 1, 2. 1, 2.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Of.
Ağlama hadi oyna.
Dengemi sağlayamadım da.
Hadi lan oradan.
Şimdi de böyle dönüyoruz. 1, 2, 3. Ben
Polat Alemdar.
sizlere köyümüzden haberler vereceğim. İlk haberimiz değirmenimizle ilgili.
Bir dakika kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir
Şimdi Hasan amcaya bağlanıyoruz. Hasan amca, değirmeni nasıl tamir ettiniz?
Ya sana ne? Sana ne?
Niloya! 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 Niloya!
Yeter be! Sus artık!
Biliyor musun? Hayvanat bahçesinden bir zürafa kaçmış.
Oha!
Nerede kaçmış peki?
Sana ne la? Sana ne la?
Uzak bir yerlerde olmalı. Bir keresinde annemler izlerken ben de haberleri görmüştüm. Hep başka başka yerlerde olan şeyleri söylüyordu.
Senin kafanı
Bizim köyümüzde de bir sürü haber var.
Tabii efendim.
Mete.
Yürü git lan!
Ya.
Lan ne var ne?
Merhaba arkadaşlar.
Yürü git lan!
Kaçırmayalım, hadi gidelim. Hop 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 hop. Bakın şimdi nasıl basket yapacağım. Hop basket. <laughs> Bir de bana bakın. Hop hop.
Çok iyi bir atıştı.
Haberler başlıyor. Ha? Hayır hayır, alkışa gerek yok. Bu bir haber programı. Yine yapamadık.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Mete, bilgisayarda işin bittiyse biraz da ben oynayabilir miyim? Olmaz Niloya. İşlerim bitmedi. Ben sadece biraz mola vermiştim.
Bu videonun gidiyoruz ve bay bay.
Hadi lan oradan.